Arkadaşlar merhaba. Şurada böcek gördüm. Tabii ilk öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İsmim Dila. 2 gün önce hamam böceği, ay pardon, bir tane siyah bir böcek gelmişti. Sonra ardından hamam böceği geldi. Şimdi de bu çıkıyor. Ne tür bir şey bilmiyorum. Ömer git o böceği al. Yemin ederim bu o hamam böceğine korktu çünkü canlıydı, hareket ediyordu. Şimdi şöyle bir şey geldi. Git Ömer öldür. Şunu açayım da gitsin. Vallahi yemin ederim hareket ederse ben burada bayılırım. Git. Git böceği öldür. Git. Git. Bak dur göstereyim. Bak. Bak orada. Oha Ömer lan. Korktu. Lan gitsene. Şşş. Git öldür öldür. Şunu da açayım. Git bak orada böcek var, böcek. A dur. Git. Ömer. Böcek var. Ben bunu bir şey yapayım da. Arkadaşlar şu anda Ömer onu gördü. Yanına gidiyordu. Ben lan Ömer. <laughs> Ben bağırınca korkuyor çocuk. Tam gidiyordu ona, tam elini koyacaktı ki ben bağırdım. Korktu. Gel gel. Gel al gel al. Ama ben korkarım ya. Lan dur bak, böceği eline alır bak senin ağzına koyar ha. Ömer git al.
Bu ne be?
Oğlum çekirdeğe benziyor lan. O ne ya? Ama şeyi var. Dur ben size tam bir tahmin edeyim. Açayım ben şunu. Bu arada ben kamerayı şöyle tam tutayım. Ben çünkü söyleyeceğim. Kanatları var. Elleri ayakları var. Kafası var. Ve böyle çekirdeğe falan benziyor. Yani tırtılıklı gibi gözüküyor. Çekirdeğe benziyor. Ve şu an bu kamerada birazcık açık renkte gözüküyor ama aslında burada böyle birazcık daha koyu renkli. Birazcık da böyle siyaha benzeyen bir rengi var. Orada şu an öyle yatıyor. En son cama çıktı. Ben dedim ki bu ne dedim. Daha sonra düştü. Böyle yattı. Ölmüş. Bak şurada kafası var. Şurada bakın şöyle bak. Ay elim sallanıyor. Nasıl göstereceğim?
Aa, düşen.
Sussana, beni de korkutacağım. Bakın. Şurada siyah iki tane nokta var. Orası kafası. Şöyle bakın. Kafası. Kanadı şurada. Şurası da onun vücudu. Şimdi artık beni anlamışsınızdır. Şurada da yukarı doğru da uzanan bir tane kolu var şöyle. Ömer! Tüm terlikleri alamayız. Babam gelsin öldürsün. Neyse arkadaşlar, çok fazla şey yapmayalım. Ömer'i çağırayım tutsun. Yemin ederim tutsun, ben bir şey demeyeceğim. Ömer! Arkadaşlar çağırdım ama şöyle bir şey var. Niye gitmiyorsun onu anlamıyorum ben. Aa, şunu şöyle yapsak. Şunu şuraya doğru götürsek acaba şey yapar mı? Bir dakika onu deneyeyim. Yok arkadaşlar, denedim olmadı. Yani başka bir şey yapamam. Bir sürü terlik gitti. Aslında yakındalar da ben onu alamam, ben korkarım. Mesela siz terliği almaya gidiyorsunuz ve bir anda o hareket ediyor böyle sizin elinize doğru geliyor, ne bok yersiniz. Neyse.
Hadi mi?
Artık ne yapalım?
Aklıma fikir geldi. Babam dedi mi onu ayar.
Hani en mantıklısı bu. Babam gelip onu öldürsün, yani bizim yapacağımız bir şey değil. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzattım. Yani 5 dakika falan sürmüştür. Neyse. <coughs> Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Bye bye.